Herkese merhaba, ben Cemre Aksu. Bugün sizlere Kadınların Korkusu Erken Menopoz isimli sunumu yapacağım. Kadın sağlığının önemli bir parçası olan menstruasyon döngüsü, hamileliği mümkün kılan düzenli doğal değişimdir. Kadında menstruasyon döngüsünün sonlanmasına menopoz denir. Sağlıklı bir kadında 45-55 yaş arasında görülmesi beklenen menopoz sürecinin çeşitli faktörler nedeniyle 40 yaş öncesinde görülmesi erken menopoz olarak isimlendirilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarına göre menopoz, overlerin foliküler aktivitelerini yitirmelerine bağlı olarak menstruasyon döngüsünün kalıcı olarak sonlanmasıdır. Menopoz sürecinin 40 yaş öncesinde görülmesi erken menopoz olarak isimlendirilir. Hormon tedavisi. Hormon eksikliğine bağlı olarak menopoz sürecinde görülen vazomotor semptomların azaltılması ve menopoz sonrası süreçte yaşanılan sağlık problemlerinin önlenmesi için doktor kontrolünde hormon tedavisi uygulanır. Menopoz belirtileri. Uyku düzensizliği. İlerleyen yaşlar ve günlük alışkanlıklar ile gittikçe azalan uyku kalitesi, menopoz sürecinde yaşanılan östrojen eksikliğine bağlı olarak daha da azalmaktadır. Depresif ruh hali. Hormonal değişikliklerin yanında yaşanılan vazomotor semptomların ve bireye ait geçmiş travmaların da etkisiyle psikolojik rahatsızlıklar oluşmaktadır. Yapılan araştırmalar menopoz sürecinde depresyon riskini ve depresif semptomların arttığını göstermektedir. Ani sıcak basmaları. Östrojen eksikliğinin en belirgin semptomu ani sıcak basmalarıdır. Yüzde kızarıklığa neden olduğunda utanılmış görüntüsü vermesi ve gece uykularını bölmesi nedeniyle hayat kalitesini azaltmaktadır. Cinsel isteksizlik. Menopoz ve sonrası dönemde vajinal lubrikasyonda azalma gibi sorunlar cinsel isteksizlik yaratmaktadır. Erken menopoz yaşanması nedenleri. Sigara kullanımı. Erken menopozun en belirgin nedenlerinden biri uzun süreli sigara kullanımıdır. Tütün dumanının yumurtaların germ hücreleri için toksik etki yaratabildiği ve östrojen eksikliğine yol açabildiği belirlenmiştir. Depresyon. Yapılan araştırmalarda erken menopozun beklendiği yaş aralığında majör depresyon prevalansının da yüksek olduğu görülmüştür. Obezite. Obez kadınların sahip olduğu yüksek endojen östrojen konsantrasyonları foliküler büyümeyi sürekli olarak uyararak daha hızlı foliküler tükenmeye yol açabilir. Erken menarş yaşı. Menarş yaşı doğurganlık çağının başladığı yaş olarak bilinmektedir. Yapılan araştırmalarda erken menarş yaşına sahip kadınların erken menopoza girme riskinin daha fazla olduğu görülmüştür. Kanser tedavileri. Kanser tedavisi olarak adlandırılan radyoterapi ve kemoterapinin ciddi toksik etkileri göz önüne alındığında kanser tedavilerinin erken menopoza neden olabileceği görülmüştür. Genetik faktörler. Fetal yaşamdayken genetik faktörlerle belirlenen oosit sayısının yok olmasıyla beraber başlayan menopoz süreci genetik faktörlerin erken menopoza neden olabileceğini göstermektedir. Erken menopozun yol açtığı durumlar. Menopoz ve erken menopozun yol açtığı durumlar ortak olmakla birlikte erken menopoz sürecinde daha şiddetli görülmektedir. Dermatolojik değişiklikler. Deri hücrelerinde östrojen reseptörü vardır. Bu yüzden menopoz sürecinde bu hücrelerde değişiklik görülür. Bu değişiklikler ciltte azalmış elastikliğe ve azalmış cilt gücüne neden olur.
Kardiyovasküler hastalıklar. Menopoz sürecinde azalan östrojen hormonunun kalp hastalıkları riskini çeşitli mekanizmalarla azalttığı ve kalbi koruduğu bilinmektedir. Bu bilgiler ışığında menopoz sürecinin kardiyovasküler hastalıklar riskini arttırdığı söylenebilmektedir. Osteoporoz. Osteoporoz, iskelet kütlesinin azalması ve mineral yapısının bozulması sonucunda kırık riskinin artması hastalığıdır. Östrojen hormonu azalması osteoporoz için ana risk faktörüdür. Bilinç kaybı. Beynin kimyası ve hafıza işlevleri için önemli kabul edilen östrojen hormon seviyesi menopoz sürecinde azalmaktadır. Yapılan araştırmalarda östrojen takviyesi almayan kadınların takviye alan kadınlara göre Alzheimer riskinin fazla olduğu ve bilinç kayıpları yaşadıkları görülmüştür. Sonuç olarak kadınların hayatlarının doğal akışında bulunan menstruasyon döngüsünün sonlanması olan menopoz olayının 40 yaş öncesinde görülmesi olayına erken menopoz denir. Menopoz sürecinde yaşanan östrojen kaybının yol açtığı depresif ruh hali, ani sıcak basmaları, cinsel isteksizlik ve uyku düzensizliği gündelik hayatı olumsuz etkilediğinden dolayı kadınların çekinmesine neden olmaktadır. Bu sürecin beklenenden erken yaşanması kadınlar için korkulu bir hal almaktadır. Erken menopozun yaşanma nedenlerine bakıldığında ise sigara kullanımı, depresyon, obezite, erken menarş yaşı, kanser tedavileri ve genetik faktörlerin bu durumu tetikleyici olduğu görülmüştür. Menopoz sonrası süreçte yaşanılan dermatolojik değişiklikler, osteoporoz, bilinç kaybı ve artan kardiyovasküler hastalık riskleri kadınların korkusunu haklı gibi gösterse de hekim kontrolünde gerekli tedaviler ve testler uygulanarak kadınların sağlığı korumaya alınmaktadır. Bunlar kaynakçalarımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.